Merhaba değerli dostlar. Bakın sizlere yan yana büyümüş iki tane bitkiyi göstereceğiz. Biri çok şifalı kuş otu. Şöyle yakından görelim. Ve kopardığınızda herhangi bir süt kıvamında öz su çıkmıyor. Bu kuş otu yanında ve çok benziyor arkadaşlar. Dikkatli bakılmadıkça ayırt etmesi zor ama kopardığınızda işte zehirli bir süt çıkaran sütleğen otu. Bu iki bitki de aynı doğal ortamda ve aynı habitatta yetişiyor ve biri çok şifalı kuş otu, diğeri de zehirli, tüketilmemesi gereken sütleğen otu. Kuş otunun yan yana gösterelim. Hemen yaprak özellikleri dikkatli bakıldığında fark edilir. En önemli özelliği de şu şekilde kopardığınızda içerisinde süt kıvamında bir öz su çıkıyor ve bu da bitkinin zehirli olduğunu gösteriyor. İşte faydalı olan kuş otu ve yine zararlı olan zehirli sütleğen otu.